Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki renk harika bir puf çiçeği yapacağız. Bu çiçeği liflerinizde, başka herhangi bir örgülerinizde her yerde kullanabileceksiniz. Bunun için şöyle iki renk ipe, bir de üç numara bir tığa ihtiyacımız var. Bir tık ince tığ kullanıyoruz. Şeyinden bir tık ince oluyor. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekerek modelin yapımına başlıyorum. Hemen ilk battığım yere bunu şöyle kaydırmayla sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tepeye bir alıyorum. Hemen yuvamın içerisine girdim. Sahte sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Tepeye bir aldım. Yuvanın içine girdim. Sahte sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Tepeye bir aldım. Yuvamıza girdim. Sahte sık iğne yapıyorum. Hepsini bir tığdan çıkarıyorum. Yani bir zincir, tepeye bir alıyorum. Hepsini bir tığımdan çıkarıyorum. Bu şekilde tam on iki tane yuvam olana kadar devam ediyorum. Ben tamamlayıp geleyim. on ikinciyi de on ikinci trabzanımı da yaptıktan sonra araya tekrar bir zincir çekip ilk başladığım yerdeki zincire atlayıp kaydırma yaptım. Şu ipimizi bir keselim. Şöyle bir zincirle iyice burayı sabitledim. Şöyle ipimi uzatıyorum. Tepeye bir aldım. bir. İpimi uzattım. Tepeye bir aldım. iki. İpimi uzattım. Tepeye bir aldım. üç. Bir yuvanın içerisinde şöyle ipimi tığımda topladım. Pembe ipimi alıyorum. Şöyle pembe ipimle bir zincir çekiyorum. Yine bu, bakın bu ipler burada toplu. Bu yuvamın içerisine girip şöyle bunu bir buraya sabitleyeceğim. Tepeye bir aldım.
bir, iki, bu beyaz ipi de buradan yürütelim yine. üç kez aynı işlemi yapıyorum. Tekrar tepeye bir alıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Beyaz ipim yine burada işletiyorum. bir, iki, üç kez aynı işlemi yapıyorum. Attım pembe ipimi. Tekrar aynı noktaya bir, iki, üç kez bu işlemi yaptıktan sonra şöyle hepsini bir tığımdan çıkarıp bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim daha sonrasında. Arkasını çevirdim. Şu birinci direğimin içerisinden geçiyorum. Sık iğne ile burayı bunu bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Çevirdim. üç zincirim var bakın bu tarafta. Şuraya geliyorum. Yine bu ipimi yürütüyorum buradan. Bu üç zincirimi buraya sık iğne ile sabitliyorum. Yine pembe ipimi buradan yürüterek şöyle tığımın başına bir aldım. Hemen buraya battım. bir, iki, üç tane şöyle fıstık yapar gibi ilmek çıkardım. Daha sonra pembe ipimi aldım. Yine beyaz ipimi yürütüyorum. bir, iki, üç. Yan tarafa atladım tekrar. bir, iki, üç. Bıraktım pembe ipimi. bir, iki, üç kez tekrar beyaz ipimi beyaz ipimle fıstık yaptım. Şöyle bağladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. beş zincirimi çektikten sonra şuraya bunu sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şimdi tekrar çevirdim. Hemen buradaki devamındaki yuvaya girdim. Yine bu ipimi de yürüterek sık iğne ile bunu buraya bağladım.
Ve bir zincir çekiyorum. Şöyle ipimi uzattım. bir, iki, üç. Aldım pembe ipimi. Yine bunu yürütüyorum. Böyle. bir, iki, üç kez fıstık yaptım. Atladım ikinci göze. bir, iki, üç. Bıraktım pembe ipimi. bir, iki, üç. Tek seferde hepsini bir çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Arkayı çevirdim. Buraya sık iğne ile bağladım. üç zincir çektim, çevirdim. Sıradaki yuvaya geçtim ve sık iğne ile tekrar onu oraya bağladım. Bu şekilde altı tane olacak. Şuraya kadar geleyim, yine buluşalım. Sonuncuyu da birlikte yapalım. Son iki tane. bir, iki, üç. Bırakıyoruz beyaz ipi, pembe ip alıyoruz. iki, üç. Tekrar yana, tekrar beyaz. Bakın altı taneyi bu şekilde tamamlamış olduk. Hepsini tığdan çıkarıyorum. Hemen yan tarafa battım. bir, iki, üç zincir çektim. Ve bunu buraya artık ilk başladığım yere bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle pembeyle de düğümlüyorum ki çözülmesin.
Bakın, çiçeğimiz oluştu. Şöyle dileyen ortasına bir tane inci koyabilir. Dileyen bu şekilde kullanabilir. Çok güzel oluyor. Ben incisiz de çok beğendim. Şöyle pırıl pırıl harika bir çiçek. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.